Evet, bugün Tuzla'dayız. Tuzla Göl'deyiz. Kamil Abdüş Parkı'ndayız. Çok güzel bir yer. Buraya öyle yürüyüş yapmaya geldik. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel. Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle yürüme yolları var. Bisiklet yolu var. Şurada gölümüz var. Evet, böyle de etraf böyle ama çok güzel. İleride gölle deniz birleşiyor. Ha, burada da bir tane kuğu var. Göstereceğim şimdi size. Çok güzel yer ya. Tavsiye ederim gelmenize. Evet. Böyle göstereyim size. Tam tersanenin yanında. Bolu Abant gibi böyle şey yolu da yapmışlar. Köprü falan da var. Evet. Böyle ufak ufak adalar var. Herkes pikniğe geliyor, yürüyüşe geliyor. Ben de çoğu sabah geliyorum buraya yürüyüş yapmaya. Güzel yer ya. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone olalım. Beğeni yorum yapalım. Az bir süremiz kaldı. Şimdiden iyi seyirler.